Bir kadın kocasını görür ve ona seslenir. Adam arabaya doğru yürür ve kapıyı açar. Arabadan sevgilisi indiğinde kadın şok olur. Adam sevgilisini yanına alıp bir kuyumcu dükkanına götürür. Kadın da onları takip eder ve dükkanın dışında durur. Kocasının sevgilisini içeride alışveriş yaparken görünce ağlamaya başlar. Adam güzel bir kolyeyi sevgilisine gösterir ve "Bu nasıl?" diye sorar. Sevgilisi kolyeyi alır. Bu sırada kadın kocasını arar. Adam aramanın geldiğini görünce reddeder. Bunu gören kadın tamamen yıkılır. Adam sevgilisine "Hadi kasaya gidelim, kolyenin ödemesini yapalım" der. Sevgilisi kabul eder ve birlikte kasaya doğru yürürler. Kadın dışarıda durup her şeyi izler. Sonra çocuğuyla birlikte dükkana girer. Kuyumcu sahibi adamın sevgilisine "Hanımefendi, bir şey beğendiniz mi?" diye sorar. Adam sevgilisinin elinden kolyeyi alır ve dükkan sahibine "Bunu beğendi, fiyatını söyler misiniz?" der. Dükkan sahibi fiyatı söyler. Kadın saklanarak onları izlemeye devam eder. Adam banka kartını çıkarır ve kolyenin ödemesini yapar. Dükkan sahibi kartı geri verir ve paketlenmiş kolyeyi adama teslim eder. Adam kolyeyi sevgilisine verir ve birlikte dükkandan çıkarlar. Kadın kocasına çok öfkelenir. Tam dükkandan çıkacakken alarm öter. Şaşırarak geri döner. Dükkan sahibi "Hanımefendi, bu elbiseyle ödeme yapmadan çıkıyorsunuz" der. Kadın "Ah, unuttum" diye cevap verir. Dükkan sahibi "Size değerli bir şey göstereyim" der. Kadın "Tamam" der. Dükkan sahibi ona bazı takılar gösterir ve "Ne almak istersiniz?" diye sorar. Kadın "Hiçbir şey, bir şey almak istemiyorum" der. Dükkan sahibi "O zaman neden dükkana girdiniz?" diye sorar. Kadın "Az önce kolyeyi alan adam benim kocam. Onu takip ederek geldim" der. Elbiseyi iade eder ve dükkandan çıkar. Kadın evine gider, kalbi kırılmış ve kocasına çok öfkelenmiştir. Kocasının sevgilisine aldığı pahalı kolyeyi bulmak için evi aramaya başlar. Tam o sırada kocası eve gelir. Onu ararken görünce "Ne arıyorsun?" diye sorar. Kadın "Hiçbir şey. Söyle bakalım nereye gittin?" der. Adam "Eski bir arkadaşla buluştum" diye cevap verir. Telefonunu masaya koyar ve çocuklarıyla oturur. Kadın "Yalan söylemeyi bırak, seni sevgilinle gördüm" der. Adam bir şey söylemeye çalışır ama kadın izin vermez. Tartışırken adamın telefonu çalar. Kadın telefonu açar. Arayan sevgilisidir. Kadına bağırır ve telefonu kapatır. Adam "Özür dilerim, hata yaptım. Lütfen beni affet" der. Kadın "Artık birlikte yaşayamayız. Güvenimi kırdın. Bu evden git" der. Çocuğunu alır. Adam ise evi terk eder. Şimdi söyleyin, adam ne zaman hatasını anlayıp özür diledi? Kadın onu affetmeli miydi, affetmemeli miydi?